Üf, çok güzel sattı.
Ben ne Allah.
Nasıl yapacağım lan ben bunu?
Berat, Berat.
Dur. Ha, ha.
Başlattım, kaydı başlattım.
Başlattım ha.
Aynen. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Berat'la birlikte CSGO oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra size oyun videosu çekiyoruz. Takip eden varsa. Bence.
İlk defa bilgisayar oyunu videosu çekiyoruz.
Aynen, ilk defa bilgisayar oyunu videosu çekiyoruz. Mobilden kurtulduk sonunda ikimiz de.
Minecraft oynuyorduk.
<laughs> O ne biçim bir konuşma. <laughs> CSGO oynayacağız, yoldaş oynayacağız. Yanımda Berat var dediğim gibi. Sizler nasılsınız? Berat sen nasılsın öncelikle?
Ben iyiyim çok şükür. Chat'e sormalı. Chat nasılsınız?
Oha, chat ne diyor bu?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya yeter oğlum, Rialto'dan bıktım artık. Basmıyor mu?
İren, sana çok önemli bir sorum olacak.
Ne? Evet.
Videolarını uzun uzun güzel bir şekilde mi açacaksın yoksa Hugo'la gibi sadece böyle komik kısımları veya iyi vuruşları mı açacaksın?
Vallahi bu CSGO oynamayı sevenler için açacağım yani. İyi vuruşları falan değil. Direkt açacağım yani.
Bir bana aim açtı. Sesini duydum. Yok sen açmışsın.
Evet. <laughs> Biri bana iyi açtı.
Hoppa. Alırım
Oha, yukarıda yukarıda.
Ya ben yapacaktım. Ya nasıl param yok lan? Glock'la saldıracağım adamlara. Abi bu saat P90 çektiyse güzel vurdu.
Of, havada vurdu beni.
Bu da ısınma. Hala bu başlamadı oyun.
Isınma. Evet. <laughs>
Senin iyi oynuyor dediğin adamı ben 9 kere kesmişim.
Evet arkadaşlar, yeni skin. Hadi bakalım Berat. <laughs> Bomba bende ki önemli değil.
Ya bombayı hiç kurulduğunu görmedim bak.
Ben gördüm.
4 round mı ne?
Gerektiğinde gördüm ama. Böyle gidip de bombayı koruyan çok az.
Çok az.
Allah'ım çekil çekil. <laughs> Berat Suriyelilerin internetinde.
Kardeşim shift tuşunu mu kırdılar? Ha gerçi evet, Suriye internetinden.
Of. Nereden yedin?
Oha ya.
Nereden yedin? Mükemmel.
Yukarı tepe tepe. Adam bir çıktı yapıştırdı kafama.
Ya yok artık. 25 mi? Yürü git ya. İlk elin günahı yoktur diyorum ve 10-0 yenilmeye.
Hadi biraz daha kaybedelim.
Hadi. Eagle aldım.
P250.
P P A P.
Pusarak oynayacağım.
Tamam lan, göstermiyorum. <laughs> Allah'tan.
Pusarak oynayacağım dedim ve iki canım kaldı.
Şimdi iki canım mı kaldı?
Evet. Kaç canı var? 69 vurmuşum. Tek atarsın.
Cidden tek attım. Ama mermi buradan geçti.
Helal.
Emmi kalk kalk, sabah oldu.
İyi.
AK çektim ben.
Ben de AK çektim. Benim şunu nişangah ayarımı ayarlamam lazım.
Büyük ihtimal en sağdan gelecekler.
Olabilir, hiç ses çıkmıyor.
Yukarıdaymış biri. Biri de burada içeride. Aldım aldım. Adamla saklambaç köşe kapmaca oynadık ya. Oğlum bunlar yatıyor, kalkın lan.
Hakan lan sabah oldu.
Sabah oldu, işe gideceğiz, okula gideceğiz. Berat okullar açılacak mı açılmayacak mı, ne diyorsun?
İnşallah açılmaz. Ama dersler de başlamasın ya.
<laughs> Yanıltıcı attım.
O da sıkıyor. Şimdi ödev verecekler de.
Bir de onunla uğraşacağız.
Buraya. Ha.
Ah ah, HS gitmedi. Berat yukarıda yukarıda adam.
Biliyorum.
Aldım.
Helal olsun ya. Bana kill bırakmıyor.
Aynen, sana kill bırakmadım. <laughs> Bir kill almışsın. Oy. <laughs> Al hediye.
Hı hı. Bombe.
Tigo'ya attım. Lan! Nereden?
Nereden yedin lan?
Bilmiyorum. Bir canım kaldı ama.
Bir de hemen burada.
Oha!
Haydi birader. İşine. Sana, seni report ettireyim mi? Ban yemek istiyor musun?
Hayır.
Bana bombe at. Ben kendime geliyorum.
Yanıltıcı attım, körüm ama.
Hop. Sağdan mı geldi, yanıltıcı sesi mi? Yanıltıcı.
Yanıltıcı yanıltıcı. Bunlar en sağda sanırım.
Galiba. Oo.
Oha.
Oy. Hep bu adam HS vuruyor.
Aynen değil mi?
Güzel.
Nedense.
Neden acaba?
Yazık Deagle'ın skin yok ya. Yazık deme.
Yazık kafana. Yazık kafana.
Yazık ama. Yazık ama. Deagle yatacağım. Deagle yattım. Gözlerim doldu. Berat niye PS yiyor? Nerede adam söyle.
Adam sağdaydı, soldaydı. O giriş vardı yukarıda.
Bir dakika ses kasıyor. Arkalanmak istemiyorum. Arkalanmak istemiyorum.
Arkalanıyordum. Oy oy.
<laughs> Aa, bir de Garbarius okudum.
Helal.
Gavinus'u.
Alo, alo, alo. Sen konuşmayı öğrendin lan köylü.
Öğrenmem lan kol. Oğlum o kadar AWP alabilirim ama ben AK ile oynuyorum sabahtan beri.
Ben atsana.
Evet Berat, 6-1 öndeyiz. Ne düşünüyorsun?
İlk ön günah olmaz dedik ve 6-1 öne geçtik.
<laughs>
Bu sefer video çıkacak gibi duruyor.
Öteki el unutturma AWP atayım. Duymadım.
Öteki el yok. Nereden vurdu?
Burada midde.
Ben adamı görmedim.
Ben de eğimi tutmuşum. Baktım düşman yazıyor. Siyah siyah anlamadım.
Aklıma şey geldi. Eba canlı derste. Ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
<laughs>
Öldüm.
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey. Seni duyabiliyorum. Ama şu an bu farkında değilim. Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Sen oyunda
Lütfen o
<laughs> Ne yapıyorsun deli? Ne yapıyorsun? <laughs> Altıma sıçtım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Adam kendine dükkan açmış ya.
Vallahi dükkan aç. Kolay gelsin abi, öldük ama biraz sıkıntı yap. 7-1 uyuyor.
Uyuyor uyuyor, dükkanda uyuyor adam.
<laughs> Çiğ köfte alacaktım ben. Berat hatırlıyor musun? Abi bir tane A101 çalışanı vardı. <laughs>
<laughs>
Boşver boşver boşver, anlatmayalım. Milleti meraklandıralım.
Uzun hikaye.
Pisliyiz çünkü biz diğer YouTuber'lar gibi. Nedense çok büyük bir sinir var influencer'lara içimde. Dayı yavaş, kafama geldi.
O ne?
İkisi de evde, ikisi de evde, öldüm. Ya içerik üreticilerine Instagram, YouTube. Tabancalı elin günahı olmaz. Of.
Güzel. Abi HS nasıl olmadı o ya?
Çık vur, çık vur, çık vur, çık vur, çık vur, bekliyor. Yok artık.
Mermim var.
Rush'la.
Mermim az, güzel kullanmam.
Sen ne direksiyonda oynuyormuş gibi gözüküyor. O da sana doğru bir çift basıyor şu an. Dedim. Sağda sağda. Dikkat, arkanda çıkabilir.
Allah. O terörist değil mi?
Allah.
Allah, ödüm koptu.
<laughs> Terörist, evet. Teröristler kazandı.
Zaman kazanacağım diyecektim.
Abi ya. Cidden tabancalı elin günahı yoktur. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Berat? Go go go.
Aynen dediğine. Adamın başı. Oy güzel flash.
500 lira. Sen mi yedin? Attın mı?
Yedim.
<laughs> Berat beraber öldürdük de ondan.
O tek yedi. Tek yedi ekledi.
Oo evde evde. Oğlum bunlar ev oyunu ya.
Sen başka yerde oynuyorsun.
Yok artık. Adam o kadar durdu. Adamsın. Adam. Evet.
Silah ne bunu?
8-2. Berat boş durmamışsın. Skin almışsın hep.
Evet, hepsinde skin var hepsinde.
<laughs> Valla.
Skinli mikinli.
Ha, silah atmış adam gibi adam.
Abi bu sağlı sollu vuruyor bana. Vurduruyor.
Sen atlayamıyorsun, bir de ben atlayamıyorum orada.
Lan! Benim elime Scott yakışmıyor ya. Abi şu an iki noob <laughs> ölmüş. Yok, AWP olsa alırdım onu nedense.
Arkaladı.
Nereden abi? Of.
Helal.
Güzel kayladık. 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 Kıyladık. Ödül avcısı.
Kazandık.
Kazanan en çok leşiyoruz. Evet, kazandık Berat. Alkış. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yendik adamları. İçinden geçtik onların. Bu arada eklemek isterseniz bizi.
Kolaydı.
Ya bu değil, bu değil. Zeus 35 ve Mr. Leon.
Z'si büyük.
Kolay. Zeus büyük. Benimkinde M ve L büyük. E yani 3 var. Neyse. Eklemek isterseniz isimleriniz bunlar. Ve gelin beraber oynarız. Hatta videoda çekeriz Discord sunucumuzda. <laughs> Sunucumuzda. Niye beni davet etsin?
İsmim gözüksün diye.
<laughs> Among Us ya da Among Us ya da Among Us de oynayabiliriz. 3 farklı söyleyişi var yani benim duyduklarıma göre. Onu da oynayabiliriz. Ekiple beraber video gelir. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Beraber oynarız, video çekeriz. Bu videomuz bu kadardı. Berat, söylemek istediğin bir şey var mı? Eski takipçilerimiz izliyorsa mesela.
Hiç izlediklerini sanmıyorum.
Cemre diye bir kızım vardı.
He he.
Cemile mi? <laughs>
Hep izliyor, hepsini izliyor.
Aynen.
Burada ona selamım olsun.
<laughs> Bütün YouTuber'ların hepsinin ama Kurban Bayramı kutlu olsun. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum.
<laughs> Görüşürüz.